Merhaba arkadaşlar. Ben şu an gece yani birazcık. Ben öğlen bir tane sünnet vardı. Oraya gittik. Arkadaşlarım vardı. Onlarla oynadık. Yüzü boyama yaptık. Öyle bir şeyler yaptık. Balonum mahvoldu arkadaşlar. Mahvoldu. Gördüğünüz gibi hiç mahvoldu demeyin. Ama patlamadı. Kardeşim dedi kolonya sıkma içinde patlar. Ben daha bilmiyordum. Artık öyle yapmayacağım. Şimdi size videomuza geçelim. Şimdi biz bir tane sünnete gitmiştik. Nasıl anlatsam bilmiyorum. Biz sünnete geçmiştik evden. Şimdi evdeyiz yani. Evden geçtik. Sünnette sonra sünnetten sonra bir tane sünnet vardı. Bizim sınıftan değil ama 3. sınıftan birisi. Nisa diye arkadaşım var. Onun galiba komşusu, ben öyle duydum. Şimdi sonra kuzenime geçtik. O gün düğünden sonra diyemedim. Affedersiniz. Düğünden sonra kuzenlerime geçtim. Çok uzatmıyorum. İkinci parka da geleceğim. Park yani. Sonra yeni bir şey aldım. Annem bilmiyorum bir şey, bir poşet almaya gittim. Affedersiniz Yılmaz, hani Türk diye ancak var ya, onu böyle gel basık ya. Şöyle bir şey aldım. Ay, böyle bir şey aldım. Böyle bir şey çıkmış içinden, böyle bir şey çıktı. Acaba şöyle telefonumun burasına mı taksam? Böyle kolye mi yapsam? Küpe mi yapsam? Bilmedim. Böyle şey mi yapsam yoksa? Ne yapayım? Bileziğime mi koysam? Şöyle. Koysam mı bilmiyorum. Yani düşünemedim. Siz hangi şey yaptığımızı, hangi şeye yazın, şeylere yazın. Mutlaka abone olmayı unutmayın. Çok mutlu olurum. Eğer atmazsanız çok üzülürüm gerçekten. Şimdi ikinci parka geçeceğiz. Şimdilik görüşürüz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Ama bir tane kaybolma videosu yapabilir miyim? 2 dakika. Pokus. Pokus. Şimdi videomuzu bittiği göre abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.